Herkese merhabalar çocuklar. Bugün sizlerle kozalaktan baykuş yapacağız. Baykuşumuzu yapmadan önce baykuşumuzun yapımı için gereken malzemeleri gösterelim. Gereken malzemeler: keçeler, tutkal, makas, oynar göz ve kozalak. Hadi baykuşumuzu yapmaya başlayalım. İlk önce baykuşumuzun gözlerinden başlayalım. Baykuşumuzun gözleri için sarı keçeyi kullanıyoruz. Baykuşumuz için gözüne gereken malzemeyi böyle kestik. Şimdi gelelim bunu yapıştıralım kozalağımıza. Tutkalımızı keçemize sürdük. Şimdi kozalağın üçgenli kısmını buraya yapıştırıyoruz. Kestiğimiz parçayı yapıştırdık. Şimdi şöyle. Şimdi bu oynar gözleri şu tarafa yapıştıralım. Oynar gözümüzü yapışkanı sürdük. Şimdi gelelim yapıştırmaya. Şu şekilde. Birazcık yamuk oldu. Biraz daha çıkartalım bunu. Şu şekilde. Şimdi diğer oynar gözü yapıştıralım. Baykuşumuzun gözlerini yaptık. Şimdi kollarına geçelim. Kanatlarına geçelim. Baykuşumuzun kanatlarını ten renginde bir keçeyle kesiyoruz. Kahverengi renkte. Baykuşumuzun iki tane kanatlarını yapmak için şu şekilde kanat keçemizi kestik. Şimdi gelelim bunu kozalağımıza yapıştırmaya. Kanatlarımıza tutkalı sürdük. Şimdi gelelim yapıştıralım.
Kanatlarımızı kozalağımızın iki tarafına da yapıştırdık. Biraz daha yapıştıralım ki tutsun. Şimdi bunları kurumaya bırakıyoruz. Baykuşumuzu kurumaya bıraktık ve kurudu. Baykuşumuz böyle oldu çocuklar. Benim videom bu kadardı. Görüşmek üzere.